Topraktan Sofraya Gastronomi Festivali'nde coğrafi işaretli ciğer sarma sahnedeydi. Edirne Valisi Yunus Sezer, usta şeflerle birlikte Rumeli ve saray mutfağının vazgeçilmez lezzetlerinden ciğer sarma pişirdi, ardından da tadına baktı. Edirne Valiliği'nin sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda, usta aşçılarımızın ellerinde şekillenen bu eşsiz lezzet sadece sofraları değil gönülleri de şenlendirdi. Vatandaşlarımızı da unutmayan şeflerimiz hazırladıkları ciğer sarmaları ikram ederek bu güzelliği hep birlikte paylaşmamızı sağladı ifadelerine yer verildi.
Yaşa! Aman be ya! Ah tren, kara tren, ah tren, kara tren, odur yari götüren, odur yari götüren. Gitti yarim gelmedi, gitti yarim gelmedi. Budur beni bitiren, budur beni öldüren.
Yaklaşık 150 tane şefimiz gastronomi festivalimize başından sonuna kadar destek veriyorlar. Malumunuz geçen sene ilkini yapmıştık. Bu sene ikincisini yapıyoruz. Geçen sene 101 tane reçete Osmanlı ve Balkan mutfağı ile ilgili Topraktan Sofraya kitabını hazırladık. Bir gastronomi akademisi kurduk. Bu seneki temamız çeltik. Türkiye'deki pirincin %50'si, yani her iki tabaktan bir tanesi burada hazırlanıyor, burada yetişiyor.
Beyan, ay doğar ayan beyan, yoluna düştüm yayan, yoluna düştüm yayan. Gül yüzlüm şirin sözlüm, gül yüzlüm şirin sözlüm.